Arkadaşlar bugün Barbie ile röportaj yapacağız ve şimdi konfetiler patlayacak arkadaşlar. Yukarıdan geliyor. Arkadaşlar geldiler. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu kadar fazla konfeti geleceğini hiç düşünmemiştim. Ama arkadaşlar galiba Barbie'yi acayip fazla seviyorlar. Arkadaşlar Barbie'yi göremeyen hayranları var biliyorsunuz ki. Barbie onları çok özledi. Hayranları da onları çok özledi arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey düzenledim. Arkadaşlar ne diye merak ediyorsanız hemen söylüyorum. Arkadaşlar hayranları Barbie'ye hediye alırsa belki notlar bırakırsa Barbie de onların ne hissettiğini anlayabilir arkadaşlar. Ve böyle bir röportaj yaptık. Sadece Barbie ile biz varız burada arkadaşlar. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Ben de Barbie'nin bir hayranıyım arkadaşlar. Biz birbirimizi zaten tanıyoruz. Hemen diğer hediyemize geçelim. Bakalım neymiş. Arkadaşlar diğer hediyemiz bir anda belirdi. Şuna bakar mısınız? Burada Dalin köpük şampuanı arkadaşlar. Mangolu ve portakal kokuluymuş. Ay Barbie çok şanslı. Keşke benim de olsa arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar bence bu çok güzel bir şey. Şurada döndürünce arkadaşlar bu böyle açılıyor. Sıkılıyor çok güzel. Ben çok sevdim. Şurada da zaten portakal ve mango resmi var arkadaşlar. Paramel, alkol yokmuş. Hemen arkadaşlar diğerine geçelim. Arkadaşlar diğeri çok güzel bir kolonya. Arkadaşlar ben bunu ilk gördüğümde saç spreyi falan zannetmiştim. Böyle boya falan zannetmiştim arkadaşlar. Ama arkadaşlar görüyor musunuz? Çok güzel bir kolonya çıktı arkadaşlar. Ve elmalı ve çiçekli galiba. Bakalım. Menekşe, Yasemin, yeşil elma. Menekşe, Yasemin, yeşil elmadan yapılmış arkadaşlar bu Dalin kokulu şey arkadaşlar. Ben de hızlıca deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar şu kamerayı şöyle bir yere tutturup denemek istiyorum arkadaşlar. Şu tarafa şöyle tutturacağım arkadaşlar. Hızlıca kamerayı. Arkadaşlar bakın burada. Çok güzel, ben acayip seviyorum. Gerçekten. Şimdi açalım kapağını. Arkadaşlar gerçekten hem kameraya çekiyorum Barbie'yi çünkü arkadaşlar hayranları onu çok seviyor. Hemen.
Bence arkadaşlar çok güzel. Ben seviyorum yani. Ne diyebilirim? Hadi diğerine geçelim. Arkadaşlar bu sefer Barbie'ye çok kocaman, Barbie'nin taşıyamayacağı bir paket var arkadaşlar. Ama tabii ben taşıyabilirim arkadaşlar. Hemen geçelim arkadaşlar. Benim bunu açmam lazım arkadaşlar. Biraz zorlu olacak arkadaşlar. Hadi açalım. Arkadaşlar bu sefer Barbie resimli bir güzel parfüm çıktı arkadaşlar. Arkasında da Barbie portresi var arkadaşlar zaten. Barbie gerçekten hayranları bence çok seviyor. Zaten Barbie de buna bayılıyor. Arkadaşlar Barbie konuşmadı, biraz sizlere mesaj versin.
Bunları verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Önemli olan en sevdiğim aralarından galiba kolonya olacak. Çünkü Covid sırasında kolonya benim çok işime yarayacak. Çok teşekkürler.
Arkadaşlar Barbie şuradaki kolonyaya çok bayılmış. Ama arkadaşlar ben de galiba parfüme bayıldım. Ama bakalım diğerine arkadaşlar. Ben diğerine bayılıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, ben bunu hemen kapatmam lazım. Hadi. Arkadaşlar işte burada. Nerede diye sorarsanız arkadaşlar burada. Bu Barbie yara bandı arkadaşlar. Barbie de bence bunu çok sevecek. Barbie bakalım sevdin mi? Sen de bunun hakkında düşüncelerini söyle.
Çok teşekkürler. Artık bir yerime vurduğumda kendi portremli yara bandımla yapabileceğim. Çok mutluyum.
Arkadaşlar Barbie çok mutlu oldu. Ben diğerini acayip çok seviyorum arkadaşlar. Bakalım ne? Siz de merak ediyorsanız. Hadi geçelim. Hoba hoba hoba. Arkadaşlar bakın burada Barbie'nin sürprizi. Nerede diye soruyorsunuz arkadaşlar. Tam burada. Ben daha açmadım arkadaşlar. Ama açmak için sabırsızlanıyorum. Hadi hep beraber açalım. Arkadaşlar hadi ama yine ay konuşamıyorum. Yine nerede diye sormayın. Burada arkadaşlar çok güzel bir ruj almışlar. Arkadaşlar ben çok sevdim. Hemen kapağını açalım. Barbie'nin sevdiği renkte mi? Bakalım. Yoksa sevmedim Barbie. Ama arkadaşlar şuna bakar mısınız? Barbie neden sevmesin? Burada Barbie portresi var. Hemen arkadaşlar şöyle açmaya çalışıyorum. Arkadaşlar pes pembe. Ben çok sevdim. Hadi hemen Barbie'ye sürelim arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir diğer elime alayım ruju. Arkadaşlar Barbie sürdü ve bence çok yakıştı ona. Değil mi Barbie?
Evet, ben çok sevdim ruju. Alan için teşekkürler.
Bunu Madison almış.
Arkadaşlar yine Joker'den hiçbir hediye yok. Arkadaşlar bence Barbie hediyelerini acayip fazla sevdi. Arkadaşlar yorumlara yazın. Siz hangi hediyeyi beğendiniz? Ruj mu? Yoksa yara bandı mı? Yoksa güzelim parfüm mü? Yoksa kolonyayla el şampuanı mı? Bakalım hangisi, yorumlara yazın. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.